Cenab-ı Allah buyuruyor ki şeytan çarpma meselesinde dikkat edin, dikkat edin. Faiz almayı buyurmuyor. Asıl şey faize bir kılıf uydurmaları. İsmini değiştirmeleri veyahut da şartları değiştirmeleri, ahir zaman demeleri, Almanya'da yaşıyorum demeleri, Müslüman ülke değil demeleri. Bak şimdi yavaş yavaş Müslüman ülkelerde de bir kılıf uydurmaya başladılar. Gaye farklı bir şey. Zaten kapitalist sisteme doğru gidiyoruz. Zaten onun içerisindeyiz yani daha doğrusu. Batmışız. Daha da batın. Değil mi? Daha da batın. <clears throat> Rabbimizi muhafaza eylesin. <clears throat> Evet. Değil mi? Bir münasebetle bir meclisteydik. Ev alma meselesiydi konu. Ev alma meselesiydi. Bize soruldu değil mi? Kira mı istiyorsunuz yoksa ev satın almak için mi? Bunu da söyleyeyim. Ev almak vesaire helal yoldan olursa ne ala. Değil mi? Hiçbir sıkıntı yok. Helal yoldan olmak şartıyla ama. Mesele burada bizim derdimiz faizle. Ama hocam bu zamanda işte faizin girmediği yer mi kalmadı vesaire. Doğru zaten. Faizin girmediği yer kalmadı. Ama yine de hani devletin vesairenin kaçamak olmadığı yerlerde sen bir şey yapamazsın. Ama senin kendi elinde olan, kendi elinde olan şeylerde sen mesulsün. Öyle değil mi? Bir münasebette bir arada toplanmıştık. İşte kiralık ev aradığımızı söyledik vesaire. Niye orada birisi sordu ki bir kardeşimiz neden satın almıyorsun? E dedik faiz haram. İnsan bu gibi konularda da kılıf uydurmayacak. Ayrı bir kılıf meselesi de var mesela. Bir yaptığın harama karşı bir kılıf uyduruyoruz. Bir de mesela Müslüman artık utanır hale geldi Müslümanım demeye. Ya da sen niye içki içmiyorsun? Aram yok. Öyle diyor gerçekten. Kardeşim sen desene içki haram diye. Ona bile kılıf uyduruyor, aram yok. Niye? Çünkü haram dese biraz geri, gerici gibi görünecek. Yobaz gibi görünecek. Bunları herkes yaşıyor. Herkes yaşıyor bunları. İş yerinde olsun vesaire olsun değil mi? Niye sakal bıraktın diye soruyorlar mesela Almanlar mesela. Moda diye. Sevgili Peygamberimiz bıraktığı için söylesene. İnsanlar çekinir hale geldi maalesef. Öyle değil mi? Her şeyi bir kılıf uydurduk. Haram bir et geliyor. Et yememek için ben vejetaryenim diyor. Mübarek desene ben besmelesiz eti yemiyorum. Hem güzellikle adı karşındakine, karşındaki, karşıdaki insana hem nasihat etmiş olursun, vaaz vermiş olursun. Öyle şeye gerek yok, kılıftan kılığa girmeye gerek yok. Orada işte konuştuk öyle faiz haram olduğu için ev satın almıyoruz. Karşı taraftan bir cevap geldi. İşte siz zaten böyle düşündüğünüz için Müslüman, biz Müslümanlar geri kaldık. Faizden geri kaldık. Faiz almamak için ne fabrika sahibi olduk vesaire. Ya da ev, ev almadık, ev vesaire araba almıyoruz. O yüzden geri kaldık dedi değil mi mesela? Halbuki benim ev alacak mı İslamiyet ilerleyecekse vay halimize.
Öyle değil mi? İslamiyet'in ilerlemesi benim ev almama kalmadı. İslam ülkeleri, İslam Müslümanlar baktığın zaman hangi coğrafyalarda, hangi topraklar üzerinde en zengin olan toprakların üzerinde Müslümanlar var. En zengin Müslüman ülkelerine bak, ülkelere bak, Müslüman ülkeleri. Öyle değil mi? En zengin. Bizim, biz bu yüzden maddi varlıksız, varlıksızdan biz geri kalmadık. Biz Kur'an-ı Kerim'den ve sünnet-i seniyeden yüz çevirdiğimiz için geri kaldık. Senin benim ev almamla İslamiyet ilerlemez. İnsan kendini kandırmasın. Öyle değil mi? İnsan kendini kandırmasın. Evet, çıkaracağımız diğer konulardan, derslerden birisi de mesela maalesef bu, gerçi günümüzde bu böyle maalesef. Kimler veriyor bu fetvayı? Değil mi? Artık hocalar vesaireye geçtim maalesef. Hocalar ya da bazı, şöyle söyleyeyim, ihlas olmadan, niyet olmadan okunan ilim zararları. İşte bunlar bugünün mesela faize fetva verilmesi vesaire. Hadis-i şerifte Efendimiz ne buyuruyor? Re'sül hikmeti mehafetullah. Her hikmetin başı Allah korkusu. İlim tahsil eden bir talebe, ilim tahsil eden bir insan Allah korkusuyla ilmi okumazsa, yoğrulmazsa onun mayası, o zaman böyle şeyler meydana çıkar. Değil mi? Hocam ama fetva veriyorlar faize. Herkes duyuyor bunu. Haram, bir, bir akıllı sen misin? Bir ihlaslı sen misin? Öyle deniyor değil mi? Ama işte bütün bunlara fetva verilmesinin sebebi Allah korkusu olmayışı. Okutan, okutan hocada Allah korkusu yok ki. Talebede nasıl Allah korkusu oluyorsun? Öyle değil mi? O talebe, hocada yok ki talebede nasıl olsun? Maalesef. O yüzden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Fetva vermeye en cüretkar olanınız, fetva vermeye en cüretkar olanınız, ateşe girmeye en cüretkar olanınızdır. İnsan bunu çok iyi düşünecek. Kendi kafasına göre ya da işine geldiği bir fetva almayacak hocalardan. Hadi hoca yanlış bir fetva verdi. Bunu senin kalbinde çok iyi biliyor aslında yanlış bir fetva verdiğini. Ama işine geldiği için kabul ediyorsun. Böyle de olmayacak. Bakıyorsun maalesef cemaatler de artık faizlere vesaire fetva vermeye başladı. Tarikatlar da faize fetva vermeye başladı. Rabbim bizi muhafaza etsin. Normalde selefimiz, eslaf denir. Selefimiz nasılydı? Hakiki tarikatlar, hakiki yollar nasılydı? Sen o yola girerdin. Cenab-ı Allah bizi İslamiyet yaşamak için gönderdi değil mi? Bir yanıma bir destek olsun. İslamiyet'i daha iyi yaşayayım diye, dünyadan daha da uzaklaşayım diye bir üstad edinirsin kendine, bir rehber edinirsin, navigasyon edinirsin. Ki İslamiyet'i daha iyi yaşamak için, dünyadan uzak, uzak kalmak için. Ama bugün bakıyorsun, bugünkü tarikatlar faize fetva veriyor. Faize fetva veriyor. Resmen seni kapitalistin kucağına atıyor resmen. Dünyadan uzak kalmamız gerekirken bu kez kendimizi dünya içine buluyoruz. Tarikata giriyoruz, girmişiz mesela. Bakmışsın ki ama dünyanın içine dalmışsın. Öyle mi? Ne diyorlar mesela?
Bura Avrupa, Müslüman ülkesi değil. Evet. E sen e, bir ev satın alabilirsin. Bir tane ev sat, bir tane ev almak şartıyla diyorlar. Bazıları farklı diyor. Kimisi diyor ki bir tane ev almak şartıyla ev satın alabilirsin, faizde sıkıntı yok. Müslüman ülkesinde değiliz. İkincisi bir tane araba alabilirsin vesaire. Başka bakıyorsun cemaatler ne diyor? Sen eğer en sonunda kar, karda olacaksan, mantıken kazanç elde edeceksen o zaman iki de alabilirsin, üç de alabilirsin, arabaları da alabilirsin. Öyle değil mi? Çünkü ben bununla güya İslamiyet'e hizmet edeceğim şimdi. Halbuki sen o, onun sonunu bilemezsin. Karda mısın, zararda mısın bilemezsin. Sen on yirmi sene sonrasını nereden bileceksin ki? Öyle değil mi? Bakıyorsun tarikatlar aslında tamamen zühde, takvaya yönelmemiz gerektiren müesseseler. Bakıyorsun tamamen kapitalistin kucağına atmışlar seni. Öyle değil mi? Rabbim bizi muhafaza eylesin. Çünkü normalde hani Müslüman olmayan ülkelerde faiz alınabilir, alınabilir diyen fetvalar, bazı fetvalar var böyle değil mi mesela? Ee, Müslüman olmayan ülkelerde orada da faiz verme değil ha. Faiz alma meselesi var. Tabi bu fetva yine insan kabul etmiyor tabi. Kabul etmi, kabul edilmiyor mesela. Değil mi? Ama diyelim ki kabul edelim ki öyle bir fetva var. Öyle değil mi? Müslüman olmayan ülkelerde faiz alabiliriz fetvası var. Orada alma var sistemi çökertmek için. Faiz alma var karşıdakinden sistemi çökertmek için, Müslümanları güçlendirmek için. Oradaki fetvayı İslamiyet'in lehine kullanmak için, İslamiyet güçlenmesi için o fetvayı kullanıyoruz. Ama bakıyorsun ki o kadar gülünç bir durum ki e, Müslüman olmayan ülkede fetva almaya fetva verenler, e, faiz almaya fetva verenler, bir de faiz bunu kullananlar kendi nefislerini tatmin etmek için kullanıyor. Ben ev alıyorum, araba alıyorum vesaire, İslam mı güçleniyor böyle? Ama bahanemiz işte Müslümanlar da varlıklı olacak. Benim ev almamla kim var? Kim şimdi heybetli oldu? Benim nefsim mi tatmin oldu, İslamiyet mi güçlendi? Kimse kendini kandırmasın. Faizin her türlüsü haramdır. O, o batakla düşmüş olsak bile insan kılıf uydurmayacak. Resmen maalesef hani öyle cemaatler var ki resmen tüketim. Üretim yok. Hep tüketim. Maddi anlamda tükettik, manevi anlamda insanı tükettik zaten. Öyle değil mi? Hepsi birbirine kapı açıyor maalesef. Yani neticede faizin her türlüsü haramdır. Nerede olursa olalım. İnsan kılıf uydurmayacak. Alıyorsan bari reklamını yapma, kılıf da uydurma. Allah affetsin de. Yapma bunu zaten. Kirada otur. Cenab-ı Allah bizi bu dünyaya kulluk edelim diye gönderdi. Değil mi? Soruyorsun mesela Herkes kendi etrafından bilir. Ya kardeş almasaydın evi. Neden faizle ev aldın? Helal yoldan alsan ne ala, hiçbir sıkıntı yok. Ama hocam helal yoldan da kim ev, ev almış ki? Almayacaksın arkadaş evi o zaman. Almayacaksın. Akıl işi mi otuz kırk senelik bir borcun altına girmek? İnsan şurada birkaç kuruşun borcu oluyor da rahat rahat yatamıyorsun, öyle değil mi Murat? otuz kırk sene bir de ne olacağı belli değil ki. Fetvayı verenler öyle diyor bir de. Sonra da karlısın. Sen yarını bilmiyorsun ki. Sen nasıl kırk sene sonrasını hesap edebiliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki kırk sene sonra aldığın o bina on para etmeyecek. Bir savaş çıkacak, hepsi ucuzlayacak. Ne yapacaksın? Nereden biliyorsun ki bunu? Öyle değil mi? Allah bizi muhafaza etsin. Faizin her türlüsü haramdır. Bunun kaçışı yok. Çarp, şeytan çarpmış ya. Buna bir de bunu bunun hani meşrumuş gibi göstermek. Sanki hiçbir şeyimiz yok. Öyle değil mi? Halbuki her şeyimiz var. Sen kirada otur arkadaş, eğer evin faizli ev, yani ev satın alma imkanı yoksa kirada otur. Başı rahat eder. İstediğin zaman çıkarsın, başka yere gidersin. Değil mi? Araba alacaksan son model araba almana gerek yok. Normal bir araba al. Veyahut da kardeşlerden, etraftan borç al. O şekilde araba al kendine. Ya da bir şey alacak, ev al kendine. Altın al kendine. Düğününü o şekilde yap. Bir de daha kötüsü Allah muhafaza, konu konuya açıyor. İşte bu yüzden işte fesat dünyada eksik olmuyor ki. Depremler oluyor, afetler oluyor, insanlar birbirlerini katlediyor, ahlak kalmamış. Her şeyin en büyük sebebi zulüm işte. Faiz en büyük zulümlerden birisi. Hacca ve umreye faizle gidenler var. Hacca ve umreye faizle gidenler var. Allah bizi muhafaza etsin. Öyle değil mi? Faiz alıp hacca gideceksin, umreye gideceksin. Ya Resulallah ben geldim diyeceksin. Allah'tan oradaki cevabı işitmiyor insan hitaptan. Alem-i gaybtan neler geliyor neler. Kim bilir yani, düşün yani. Bizim Amasya'nın Boğaköy'ünde neler söylerlerdi mesela. Bir gaybi öyle bir şey hazırlamak lazım zaten. Ya Resulallah ben geldim. Bir ses işitiyormuş şöyle. Değil mi? Faiz alıp geldin sen, öyle şey olabilir mi? Onun yerine git borç al arkadaş. Değil mi? Cevap olarak ne geliyor? Ben insana muhtaç olmam, olmam, ben kimseden borç almam, bu duruma düşmem. O yüzden ben gider faiz çekerim, en güzeli. Tabii en güzeli. Bu şekilde zaten herkes kendini put edindi, ilah edindi. Hiç kimse birbirine yardım etmiyor. Kimse birbirine muhtaç değil. Değil mi? Öyle insan öyle istiyor. O yüzden sigortalar vesaire, sigorta yaptırırım. Hayat sigortası, mal sigortası, çocuk sigortası, eşya sigortası, arkadaş sigortası. Değil mi? Ne oldu? Sen de firavun oldun resmen sen. Bir farkın kalmadı ki. Firavun oldu resmen. Ben kimseye muhtaç değilim. Avukatım var. Rechtschutz'um var benim. Herkese kafa tut. Nasıl olsa avukatım var benim. Değil mi? Sigorta. Bunda bunlar da caiz değil ha. Mecburi, devletin mecburi kıldığı sigortalar dışındaki hiçbir sigorta caiz değil. Bunu da söyleyeyim de başımızı iyice belaya sokalım. Çünkü insanlar kendini resmen put edindi bu şekilde.
Öyle değil mi? Kaç kere şahit oluyoruz mesela. Adam kavga etmekten çekinmiyor, laf etmekten. Ya kardeş mahkemelik olursun, Rechtsschutz'um var benim diyor. Sıkıntı yok, ben ödemiyorum bir şey diyor. Bak görüyor musun? Nelere yol açıyor buna. Kardeş yola giderken sadaka ver. Yolcunu sadaka verirse belayı def eder. Yok diyor, benim A D A C'm var diyor. Değil mi? Tevekkeltu ala A D A C. Tevekkeltu ala Allah kalmadı. Maalesef. Bu böyle ama gerçekten. İnsan, insan hakikatleri söylemesi lazım, hakikati görmesi lazım. Bu sohbet o mahiyette zaten. İnsan kendine hesaba çekmesi lazım. Yani insan kendine dürüst olması lazım. Öyle değil mi Şükrü? İnsan kendine dürüst olması lazım. Evet. <clears throat> Allah bizi muhafaza etsin. Faiz.